Gökçe, Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi doçent doktor Ali Fuat Gökçe. Sizinle devam edelim. Şimdi birkaç paragraftan oluşan Kanal İstanbul Montrö girişiyle başlayan, sonrasında devam eden bir, bir takım imaların yer aldığı bir bildiriden bahsediyoruz. Gece yarısı yayınlanan bir bildiriden bahsediyoruz. Şimdi şu tarafıyla devam edelim isterseniz. Burada siyasi duruş oldukça önemli. Nasıl bir duruş sergilemek lazım? Bu zamana kadar gelen açıklamaları, yorumları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi efendim öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu bildiri bir e, siyasi bir bildiridir, siyasal içerikli bir bildiridir. Ancak demokratik değildir. Demokrasi bağlamında özellikle ifade özgürlüğü bağlamında değerlendirmek yanlış olur. İfade özgürlüğü bağlamında değerlendirebilmek için e, burada yüz dört tane amiralin bir araya gelip e, bir açıklama yapmasından ziyade e, bunların e, teker teker açıklama yapmaları daha uygun. Yani bu şekilde yaptıkları takdirde ifade özgürlüğü bağlamında değerlendirmek uygundur. Bugün televizyon programlarında, daha önceki konuklarımız da söyledi, televizyon programlarında olsa ya da bireysel olarak açıklamalarda, sosyal medyalarda bu şekilde açıklamalar yapmaları daha uygundur. Ancak böyle herhangi bir şekilde herhangi bir sivil toplum örgütünü temsil etmeden ya da herhangi bir baskı ve çıkar grubunu temsil etmeden bu şekilde bir araya gelerek açıklama yapmak bizi yirmi yedi Nisan'a götürmektedir. Daha önceki bin dokuz yüz yetmiş bir muhtırasına götürmektedir. Bunlar önemli konulardır ve dolayısıyla toplumda yanlış algılamalara, yanlış ifade, yanlış e, sorunların ortaya çıkmasına neden olacaktır. Bunu, yani bu siyasal bir bildiri ancak demokratik bir bildiri değildir. Bir de özellikle bu bildirinin içeriğine bakmak lazım. İçeriğinde de e, işte Montreux'den bahsedilmektedir. Başka konular vardır. Bugün Montreux e, Türkiye'nin gündeminde değildir. Türkiye'nin gündeminde bunu tutmak da hatalıdır. Çünkü bugün Karadeniz'deki yaşanan gelişmeler, Ege'de yaşanan gelişmeler, Türkiye'nin e, buradaki denizlerde yaşanan e, gelişmeler Türkiye'nin deniz kuvvetlerine aşırı derecede ihtiyacı olduğunu gösterir. Deniz kuvvetlerindeki bu şekilde bir yıpranma e, bizim e, buradaki e, çevrelenen bir Türkiye'nin, e, Yunanistan'daki üsler Amerika vasıtasıyla e, çevrelenen bir ülkenin, Karadeniz'deki Rusya ve Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinden dolayı e, risk altında bulunan bir Türkiye'ne, Türkiye'ye zarar verecektir deniz kuvvetlerinin yıpranması. Çünkü biz burada denizlerden bahsediyoruz, Ege Denizi'nden bahsediyoruz, Karadeniz'den bahsediyoruz ve burada meydana gelecek olaylardan bahsediyoruz. Bütün bu olaylar içerisinde deniz kuvvetlerine ve özellikle de hava kuvvetlerine ihtiyacımız var. Bu bağlamda deniz kuvvetlerinden içerisinde başka bir herhangi bir kuvvetten hiç kimsenin olmadığı ve herhangi bir sivil toplum örgütünü temsil etmeyen yüz dört kişi, yüz dört amiralin bir araya gelerek yayınlamış olduğu bu bildiri deniz kuvvetlerini yıpratacaktır ve bizim de burada deniz kuvvetlerine ihtiyacımız vardır. Montreux şu anda gündemde değildir. Gündemde de olmaması gerekir. Çünkü Montreux Türkiye'nin yumuşak karnıdır. Türkiye için gerekli bir anlaşmadır. Bunu da şu anda gündeme taşınarak, gündemde tutularak Türkiye'yi farklı mecralarda e, mecralara taşımak sakıncalıdır diye düşünüyorum ben.